Sultan, sen burada ne arıyorsun?
Madhu, beni bu partiye sen davet etmedin mi?
Ben mi? Ben, ben ne zaman davet ettim?
Hizmetlin bana yolladığın mesajı ile. Önce o beni senin adına davet etti. Sonra da sen beni aradın, hatta mesaj da yazdın ve ben de kalktım geldim.
Hangi mesaj? Ben sana mesaj falan yazmadım sen.
Ee, Madhu, e, yanılmıyorsam Sultan senin iyi bir arkadaşın değil mi? Onun numarası telefonunda kayıtlıdır diye düşünüyorum. Sonuçta mesaj telefonundan gitmiştir. Yoksa neden kalkıp gelsin?
Arkey, inan bana lütfen. Doğruyu söylüyorum. Bu nasıl oldu hiç?
Madhu, buradan gitmem en doğrusu.
Hayır. Söyle neden bu acele, yolculuk nereye? Gel bizimle, bir şey iç önce. Erkeğin partisine gelmişsin. Bir şey yiyip içmeden gitmek yakışır mı? Nasıl izin veririm? Bir de şu var. Sevgili karım, bir tanecik tatlı karıcığım aramızda bir fark göremiyor. Karıcığım, elimde bir kanıt olmadığı için doğal olarak seni suçlayamıyorum. Evet. Hem şunu da belirtmek isterim ki benim sevgili karım kocasına her zaman kutsal bir varlıkmış gibi davranır ve öyle hissettirir. Bu da sultanla ikimizi eşitliyor. Böyle bir durumda hem sana hem de hislerine saygı duyduğum için ne yapmam gerektiği belli. Sultanı durdurmam gerekir, öyle değil mi? Söyle. Ne oldu? Neden böyle surat asıyorsun? Neden? Sultan geldi diye mi bozuldun yoksa?
Bu saate kadar bir türlü gelmek bilmedi diye mi? Belki bana kızdın. Sultanla arkamdan gizli gizli görüşmeni istemiyorum diye. Bu yüzden mi çıkıp geleyim dedi. Amacı sana sorun çıkarmak mı? Hı?
Arkey lütfen. Gördün işte, Sultan'dan gitmesini istedim. Lütfen. İnsanların içinde olay çıkarma.
Aa! Ben ne zaman bir şey söylesem olay çıkıyor, öyle mi? Sana cinayet işlemek bile serbest. Ben hep susayım. Tabii. Yoksa olay çıkar, öyle değil mi? Hadi. Madem konuğumuz gelmiş, ona servis yapmak lazım. Bizim için misafir kutsaldır. Değil mi? Sultan, içsene. Al. Nasıl da unuttum. Sen alkol kullanmıyordun. Bana bahsettiğin o prensibin hala aklımda.
Bir alkole bir de...
Bir de kadınlara kaldıramıyorsan hiç bulaşma. Alkolle olan kısmını uyguluyorsun ama prensibin diğer yarısı ne oldu? Onu da uygula. Al hadi. İç şunu. İç hadi. Ha? Karıcığım sen sakin ol. Buradayım ben, hala güvendeyiz. Sadece bir kadeh kırıldı, o kadar. Sultan, partiyi nasıl buldun söylesene. Hı? Böyle harika bir partide daha önce bulundun mu? Aslında bu bile sana layık bir parti değil. Rahat ol lütfen, sorun yok. Her şeyimiz var. Yiyecek, içecek. Tek bir sorun var. Bu bir kostüm partisi. Senin üstündekini pek kostüme benzetemedim. Hmm. Madhu, sen benzettin mi? Hayır mı? Güzel. Harika. Kenarın Romeo'su.
Arkey lütfen yeter.
Bırak. Bayanlar ve baylar. Hepiniz Arkey'in partisindeki bu konuğu merak etmişsinizdir. Evet, burada yıldız olan benim. Ama şimdi en büyük alkışlar lütfen biricik karıma gelsin.